MasterChef'te bu hafta kim elendi? Yeni kurallarla gelen MasterChef gerçekten can yakmaya başladı. Ve ilk kan maalesef ki bu çarşamba dökülecek. Bakın MasterChef'te bu hafta hangi yarışmacı elenerek ailesinin yanına döndü. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sence bu hafta en çok kim elenmeyi hak ediyor? Ve sen kimin elenmesini istersin? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi MasterChef'te artık potalarda yedi sekiz kişi izlemeyeceğiz. Ya da yemeği o anlık en kötü yapmış kişi elenmeyecek. Elemeler yeniden iki etaplı olacak lakin elemeye sadece dört kişi girecek. Ve puan usulü olacak. Yani ilk yaratıcılık yemeğinde çok iyi yapıp kurtulma diye devir bitti. Hem yaratıcılık hem de şef tabağında en yüksek puanı alarak herkes elenmeden kurtulmaya çalışacak. Lakin puanı en düşük olan kişi elenecek. Ve artık haftada iki tane elenme izleyeceğiz. İlki çarşamba, diğeri de pazar. Bu yüzden aslında kimin eleneceği sorusu biraz karışık. Bildiğimiz gibi bugüne kadar elenen on kişiden dokuzunu size günler önce belirtmiştim. Sadece Ayten'le İhsan kısmı karışmış ve o hafta maalesef ki herkesi şok edecek bir şekilde İhsan elenmişti. Bu haftada kimin eleneceği bilgisi var lakin hangisinin çarşamba hangisi pazar olacağı tam olarak belli değil. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bu hafta çarşamba günü Onur'un eleneceğini düşünüyorum. Pazar günü kimin eleneceği de belli lakin çarşamba günü elemeden sonra paylaşacağım. Merak edenler kanalı takip edebilir, abone olabilir. Arkadaşım sence Onur elenmeyi hak etmiş miydi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.